Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün böyle çok güzel bir mekanda açıyorum kamerayı. Hollanda Parkı'ndayız. Ama Hollanda'da değil, Almanya'da. <laughs> Berlin dışında bir yerde burası. Yani bizim eve bir saat diyelim, bir saat. Biraz kaybolduk tabii ki de gelirken. Bir saat 20 dakika falan sürdü. Çok güzel şeyler var. Çocuklar için aktiviteler var. Biraz rüzgarlı ama yine de gelinebilir bu havalarda. Böyle gördüğünüz gibi çocuk parkı var. Traktör sürebiliyorsunuz. Oyuncak atlar var. Pervaneler var. Birçok yeri size göstereceğim. Gelmek isterseniz çıkın çıkın gelin. <laughs> El sallayın. Alo yapın. <laughs> Koşmayın ama arabalar var burada. Welcome in het Holland Park. Herhalde Hollanca yazmışlar. Burada her şeyi Hollandaca yazmışlar. Friotek, Lekker Ecke. Yani ismi üzerine Holland Park zaten. Pommesler var. Ve giriş.
Arya çek kafanı bir annenin resmini çek. Arya çekil.
Bizimkiler hemen oyuncağa bindi tabii ki de. Hiç dururlar mı? Burada böyle içecek yerler var. Kahve alabiliyorsunuz. Çok güzel dekore etmişler. Burada bir yere çıkabiliyorsunuz. Onu tam olarak bilmiyorum. Ve burada da biletleri alabiliyorsunuz. Normalde burası girişli değil ama belirli alanları için giriş ödemeniz gerekiyor. Burası da böyle dinlenme, yemek yeme alanı. Burada yemekler var. Yani krosonlar var, pommesler var, tatlılar var. Şöyle mezeler var. Biz şimdi biraz pommes alacağız. Çocuklara biraz karnını doyursunlar. Ondan sonra enerji atarlar. Ve kahve servisi de tabii ki de var.
Bekle anne kahve alıyor.
Fiyatlar da normalin bir tık üstünde. Yo, normal fiyatlar.
Arya nerede mi?
Arya burada. Normal fiyatlar bence, değil mi? Pommes aldık. İki tane tabağı hesapladı bence de.
O tabağı şey yaptı. Tabağın ağzına baksana çünkü. Bu 100 gram mı? Bu tabak 2 kilo var.
Bence de çok saçma. İki
Verarschung.
porsiyon pommes, yani patates kızartması, iki tane kahveye toplam 22 euro <laughs> ödedi benim canım arkadaşım. <laughs> Neyse, bozma moralini. Restoran bölümünden böyle dışarıdaki parka çıkıyorsunuz. Bugün şansımıza hava güzel ama biraz esiyor.
Bence çok tatlı yapmışlar. Ama fiyat olarak biraz sıkıntılı. Bu şey mi? Su herhalde değil mi? Ay, ama rüzgar var kızım. Bence çıkarma.
Lale orada oynayacak, sen gel o zaman.
Bak çok rüzgar var.
Yapacak mı da? İstiyor mu Lale?
Tamam gel çıkaralım gel. Tamam gel. Hadi bakayım zıpla. Hop. Bunun üstünde güzel yatılır ama değil mi? Bizimkiler buraya girdi. Sağ. Kız sen nasıl zıpladın oradan? <laughs> Hoppa. Ja, kannst du. Welche große? Die da? Oh. Hast du keine Angst? Oradan oraya gidiyorlar işte. Bir yerde maksimum durma şeyi 5 saniye 10 saniye. Arya'nın atlara karşı fobisi var. Oyuncak olsa bile. Tamam hadi gel. Korkma anneciğim. 1, 2, 3 zıpla. Bu gerçek değil ki ne? Bunlar oyuncak bak. Tahta.
Bu ne yapıyor?
Öyle ayağını koyuyorlar.
Ne yapıyorlar?
Sonra tık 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 yapıyorlar. Bak büyük atlar da var. Herkes binmiş.
Ben bilmeyeceğim.
Ben binmeyeceğim. <laughs> Sen bilirsin.
Buradan ben sadece salıncağa binebilirim.
Salıncak nerede ki?
Ben salıncağa bineceğim.
Şadiye şu evlerin içinde ne var?
Sen bineceksin.
Yemek. Ha.
Şu Lale ve çalışmadan rutschen. Rutschen yapacak mı? Gel sen de gel. Ben sana kayamam.
İkiniz kayın o zaman. Ay onlar ama çok şey ya. Bu da at yavrusu. Midile. Midile mi bu? <laughs> İki tane çocuğa bakıyorum şu anda. Nereye bakacağımı şaşırdım. Bir tanesi şurada saklanıyor, bir tanesi <laughs> burada. Bir tanesini de arkadaşım büyük kaykayların olduğu yere götürdü. Arya! Salıncağa sonra bineriz.
Burası da buranın meşhur bir kaykayı. Şöyle bakar mısınız nasıl gidiyor kaykay? Dik bir şekilde kayıyor. Biraz önce arkadaşım kızı buradan kaydı. Bizimkiler tabii küçük burası için. Yakından da göstereyim. Böyle bir şey giyip kayıyorlar. Herhalde daha hızlı kayabilmeleri için. Burası girişli. Oo, şuna bakın. <laughs> Bunların Türkçesi neydi ya? Tahterevalli mi? Çok komik ismi var. Was machst du? Lale otursana. Niye öyle yapıyorsun? <laughs> Bizim ekip.
Çek var şeker. Çek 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 çıkar.
Kalp olmuş mu? Bakayım. Eğer yemek yemek istiyorsanız böyle dışarıdaki mekanlardan <laughs> yemek alın. Çünkü buralar bir tık daha uygun.
Lale bir şurada dur resim çekeyim.
Ayakkabıya mı girdin?
Lale kalk.
Bana da gönderirsin sonra.
Böyle resim çekeyim bekle.
Buradaki günümüzü böyle tamamladık. Şimdi çocukları yemek yemeye götüreceğiz. Burger King'e. Oradan da dondurma yemeye gideriz. Öyle küçük bir mekan önerisi oldu. Eğer bu taraflara geliyorsanız buraları gezebilirsiniz. Sayfamda birçok mekan önerileri bulabilirsiniz.
Ver çek elini ver.
Bizden bu kadar. Biz kaçıyoruz şimdi.
Tane lifli. Lütfen bir tane.
Şadiye.
Bekle şunu şey yap da. O şeyin ha.